Sevgili METU League izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir maçla beraber karşınızdayız. Renderlecht Ergazinosu'na karşı. Yanımda kıymetli hocam Vahdet var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Çok güzel bir maçla yine beraberiz.
Evet, şu anda para atışı yapıldı sanırım. Topa kimin başlayacak, başlayacağını sordu. Selim. Şimdi Renderlecht başlayacak. Utkan attı topu arkadaşına. İsimleri de biraz zamanla alışacağız. Batuhan. Batuhan attı. Şimdi top Ergazinosu'nda. Gök. Şimdi on beş numarasıyla Gökdeniz hocam sanırım.
Çok iyi çekti.
Eren. Eren aldı topu. Eren vurdu direkt. Güzel şut.
Son ana
Direkte patladı. Eren. Eren attı topu. Gökdeniz. Gökdeniz. Şimdi Batu attı Utkan'a. Utkan bıraktı Barış'a. Barış vurdu.
çok iyi bir kurtarış.
Çok iyi bir kurtarış Hakan'dan. Şimdi top Halil'de. Eren havalandırdı topu. Orada Furkan var. Barış. Top Eren'de kaldı. Eren vurdu. Muhteşem bir gol attı. Eren.
Çok uzaklardan.
Sessizliği bozan isim oldu.
Maçın bu gole ihtiyacı vardı hocam. Skor bir sıfır.
Barış. Barış attı topu Utkan'a. Utkan, Utkan vurdu.
Harika bir golle.
Utkan'dan geldi.
Utkan'dan geldi.
Renderlecht'in cevabı geç kalmadı hocam.
Skor bir anda bir bire geldi hocam. Gol yok derken.
Şimdi Onur attı pasını. Batu söktü aldı cidden topu derken bir hata Furkan'dan, enfes çalım.
Oo. Talihsiz bir an.
Orada he,
Suarez hatırladı. Kırmızı kart verdi.
kırmızı kart verdi hakem. Kırmızı kart verdi.
De. Tekrardan oyuna geldi. Kırmızı iptal, sarıya döndü hocam.
Evet. Hakemimizi de hocam tebrik ediyoruz cidden. Güzel bir karar verdi.
Şimdi
Şimdi topun arkasında on numaralı formasıyla Eren var.
Eren. Bakalım kaçıracak mı? Eren. Eren.
Ters köşeye.
Köşeye. Ters köşeye bıraktı topu. Attı da golünü.
Skor da iki bire geldi hocam. Eren'in iki golü. Diğer takımda da Utkan'ın golüyle.
Gökdeniz. Onur attı. Şimdi tekrardan maça bir canlılık gelecek. Öyle umut ediyoruz derken Furkan attı topu Furkan'a ve tekrardan gol attı. Ergazinosu üç bir üstün durumda şu an.
Adeta rakiple alver yaptı. Golle de bitirdi pozisyonu. Skor üç bir. Kornerleri Barış kullanıyor hocam. Etkili de kullanıyor.
Şimdi Barış topun arkasında, Barış kaldırdı. Evet sayın seyirciler, ilk yarı bitti. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
İnanılmaz.
Kontrpiyede de kalmıştı.
Şimdi bir vuruş. Seken top tekrardan Koray.
Gol olmuyor hocam.
Değerlendiremedi bu hata Ergazinosu. Bu maçta gol olmuyor.
İnanılır gibi değil.
Seyirciler kafayı yedi adeta. Şimdi Kerem'in bir uzun topu yine kaleye geldi. Seken top. Hakan. İki kaleci de nerelerini gösteriyor hocam. Fırat. Abdülkerim. Şimdi Eren. Eren attı. Koray'a tekrar Eren'de kaldı. Eren vurdu. Hat-trick'ini yaptı. Kendisinin üç, takımının dördüncü golünü atıyor. Eren.
Kerem'in Kerem'in artık yapacak bir şey kalmadı hocam. Dünyaları çıkardı bugün. Skor da dört bire geldi.
Ergazinosu farkı üç yaptı.
Çıkardı adeta.
Şimdi Abdülkerim.
Hiç riske girmedi.
Riske girmedi Cem. Direkt dışarıya attı topu. Şimdi bir uzun top. Kaleci Kerem <laughs> orta sahaya kadar gelmiş.
Kerem oyun kuracak adeta.
Kerem'den bir Alisson tarzı derken talihsiz bir an.
Kerem'den
Kendi kalesine attı Kerem. Orada bir anlaşmazlık. Hocam Portekiz maçında Samet Akaydın'ın bir pozisyonu vardı hatırlarsanız.
fazla risk aldı hocam. Evet hocam, çok da yakın bir pozisyon pozisyonu.
Kale vuruşuyla
Maçta son dakikalar artık hocam.
devam edecek maç ve son dakikalara girdik hocam dediğiniz gibi.
Halil iyi aldı.
Halil.
Halil. Top hala Halil'de.
Mücadeleyi de bırakmadı.
Halil bir pas denemesi etkili değil. Şimdi bir ters kafa. Kerem. Gökdeniz. Bir orta, bir kafa vuruşu ve gol.
Çok güzel bir organizasyon.
Güzel bir gol. Altıncı gol. Cem'den, pardon, Onur'dan geldi hocam. Altıncı gol Onur'dan geldi.
Harika bir goldü.
Şimdi top Barış'a geldi. Barış attı. Orada Onur'un müdahalesi kritik. Şimdi Gökdeniz. Kendisi ilerliyor. Gökdeniz. Gökdeniz geçti. Gökdeniz vurdu. Gökdeniz topla beraber.
Gökdeniz'den solo bir performans.
Yedinci golü attı. Gökdeniz. yedi bir önde. Takımda neredeyse herkes gol attı. Koray ben de atmak istiyorum dedi.
Ve artık son pozisyon belki de.
Şimdi Halil. Halil vurdu. Ve bu vuruş maçın son vuruşu oldu hocam. Güzel bir maç izledik cidden.
İki takım da çok iyi mücadele etti birbirlerine karşı. İyi de saygılı da oynadılar hocam birbirlerine karşı bu pozisyon. Bu da gözümüze
Güzel bir seyir zevki izledik.
gözük. İki takımın da ayağına sağlık diyoruz.
İki takımın da ayağına sağlık. Sevgili METU Lig izleyicileri, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi akşamlar, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.